Selamlar. Aa, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, bu videomuzda e, neler yaptığımı falan göstereceğim. Bayağı bir ilerledik e, son attığım videodan beri. Oyun eş zamanlı ilerlediği için, yani dünya zamanından hani, e, ilerlediği için e, sürekli hani videoya dayalı ilerleyemiyorum haliyle. E, gün içinde sürekli girmem, ufak tefek hani oynamalar yapmam gerekiyor. En azından üretim yapmam gerekiyor. E, bunun için de e, video çekmeye müsait olmadığım zamanlarda bile oynuyorum sürekli ve bunları videoya yansıtamıyorum. Bunları size anlatacağım. E, şu anda arabalarım var, e, kamyonlarım var işte sürekli e, kaynak toplamaya yolluyorum. Ondan sonracığıma e, sürekli yolluyorum ki hani şey olsun, boşta kalmaması için uğraşıyorum açıkçası. iki dakikalık, üç dakikalık e, boşluğumda bile girip hemen yolluyorum. Uçaklarımı da yolluyorum. Gördüğünüz gibi e, birçok birçok yeri böyle yaptım. Bizim klanın savaşı var buralarda. Bir şeyler bir şeyler. Ya bir şeyler oluyor. Ben bayağı uzaktayım. O yüzden pek de müdahil olmuyorum. Biraz hainlik gibi sanki ama olsun. Ee, yapacak bir şey yok. Biz burada kendi yağımızda kavruluyoruz. Benim etrafımda bir şey yok ve bizimkiler de bayağı bir üstün gidiyor. Neyse. Ee, şuraya gelelim. Hemen ee, ne diyebilirim ki buraya yani? İşte köyümüze ya da işte yerimize her neyse baktığımız zaman ağırlık verdiğim şey üretim. Çünkü bunlar olmadan olmuyor. Ee, gördüğünüz gibi işte altmış tane ahşap kalasım var. kırk dokuz tane tuğlam var. E, çimentom az. Çimentomuz çok hani uzun sürede. E, kirişi açtım. Daha yeni level atlattım. Kiriş daha da uzun. E, bunları da mesela geceden bırakıyorum ağırlıklı olarak. Hani geceye bıraktığım zaman daha iyi oluyor. Hem kendim oyunda olmuyorum hem de işte atölyem hiç durmadan çalışmış oluyor ve uyurken de kazanmış oluyorum. Bu çok güzel aslında burası ve e, biletlerimi de biriktirdim. Buradan çok güzel bir şekilde silahları çekeceğiz yani. Bundan yok. Bu, bundan nasıl elde edeceğimizi bakayım bir. Ha. Neyse. E, bunları çekeceğim. Bunların yirmi iki tane biletim var. yirmi ikisini de videoya özel kullanacağım. Bakalım neler neler çıkacak. İlk önce buralara gelelim tekrardan. Dediğim gibi gördüğünüz üzere hemen şuradan devam edelim. En son oyundan çıkarken şunların şu, büyük ihtimal bir kısmını çimento olarak ya da işte, e, bir dakika şöyle bir göstereyim size hemen bunları kaldırıp da, e, kiriş koyduğumuz zaman çok güzel abi. sekiz saate yakın bir şekilde, e, kiriş üretimimiz oluyor. Tamı tamına on üç adet. Yani bu bir insanın zaten uyku süresi hemen hemen sekiz saat veya işte altı saat, yedi saat civarı. Bazı arkadaşlarımız on iki saat uyuyabilir. Onlara bir şey diyemeyeceğim ama bence kiriş mesela bu seviyeye göre gayet güzel bir zaman biriminde. on üç tane kiriş elde ediyorsun ve uyurken bunu yapıyorsun. Burası gayet güzel. Ee, buradaki sandığıma bakacağım. Buradaki sandığım oldu mu olmadı mı emin değilim. dört saat kırk dokuz dakika vermiş. Çok güzel. Bu bayağı var. Ee, ondan sonracığıma araştırmamız var. Araştırma yerine geldiğimiz zaman araştırdığım şeyler kauçuk sanayi falan. Şunu videoyu özel hızlandırabilirim. sekiz dakikası varmış. Ee, şöyle bitirelim. Hemen video özel hızlandırmamızı kullandık. Bunu nasıl kullanıyoruz? Ee, ne diyor? on iki seviye müttefik araştırma merkezi. Bizimkisi kaç seviyeydi? onuncu seviye. Ee, çimentomuz eksik. Çimento. Bunu yarın artık yarın halledeceğiz. Buradan hemen bir şeyler araştıracağım. Askeriye geleceğim. Bunu araştırmak için ilk önce bunu araştırmam gerekiyor. Ne diyor? üç saat on beş dakika. Bunu da bir hızlandıralım hemen. Şöyle yüz doksan dört tane. Yo, bir dakika, sekiz saat mi bu? Allah Allah. üç dakika, on beş dakika. üç saat sıfır. Teknoloji hızlandırması. sekiz saat kadar azaltıyormuş. Şöyle birazcık. Çok da bitmesin ya. Şu bir dakikalığı falan şöyle güzel bir şekilde. Biraz da üçlükten. Hadi aslan parçası. Hop, altı dakika. Tamam. Hadi bu da böyle kalsın altı dakika boyunca. Şimdi bir tane daha tuğlamız geldi. Bunu ben oyun içindeyken ve üşenmezsem falan bunları abartıyorum. Şunu bir toplayalım. Güzel. Bunu da topladıktan sonra çok güzel. Güzel güzel. Bayağı topluyoruz. Bayağı şey aslında. Hemen şu yaptıklarımızı bir toparlayalım abi. Güzel.
Hemen şunları da alalım. Bir uçağımız. Hemen şurayı da bir arasını. Mekanımıza geri döndük. Ee, bunları toplayacağım. Güzel oluyor ve birkaç tane Raven şeyine saldırı yapabilirim. Bunun bitmesini, bunu ben komple bitireyim olmadı ya. Oh, mükemmel. Yani şimdilik bunu araştıralım. Bu abi gün içinde biter bu. Bir bittikten sonra da işte daha güzel şeyler yapabiliriz. Yani iki tane birden araştırma yapamıyorum. Bunu yapabilsem bu bayağı tatlı bir şey olabilir. Bunun için bir miktar bayağı bayağı, hatta bir miktarı geçtim. Bayağı bayağı para vermemiz gerekiyor. Hemen bir keşif daha yapalım. Ee, ya keşifler aslında güzel bir şekilde şey yapıyorlar. Ee, bize katkı sağlıyorlar. Şeyi geçtim, hani e, görüş verme olayını geçtim. Ee, bize çok güzel şey, yanlış yere girdim. Ee, ne bileyim işte terk edilmiş ambardı, uçaktı, işte düşmüş uçaktı falan derken bir sürü şey buluyorlar ve bize bir nevi kaynak sağlamış oluyorlar. Ya bu bizim açımızdan gayet güzel ve abi sandıklarımı açmak istiyorum. Gerçekten bir birer birer açtığımız zaman çok uzun sürer mi? Milis kuvvetler. Hemen. Tank savar topu. Bundan bir tane daha var bu arada. Bir tane var. Daha vardı herhalde. Hemen güzel bir şey çıktı. Tank avcıları. Evet, beş beş yıldızlı hem de. Değil mi? Doğru değil mi? üç beş aynen, bu bayağı iyi. Bundan iki üç tane, bir tane daha falan çıkarsa birleştirme falan yapıp gücünü daha da arttıracağım. Bakalım. E, fena değil. dört yıldızlı geldi bu sefer. Hadi. Hadi bakalım. Piyade. Aman. Hadi ya, güzel bir şey versene ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yine piyade. Orta. Hadi bakalım kemik. Hadi geldi. Geldi geldi. Bir tane daha geldi. Ya bana bir daha bir hoş bir şeyler çıksa daha güzel olur aslında ya.
dört yıldız fena değil aslında. Hadi son sekiz. Derin bir nefes alıyorum. Ay. Son altıdayız. Hadi hadi ver, güzel bir şey ver. Hadi bakayım. Abi yok, başka bir şey vermiyor ya. Verdi. Ya bu ne? Obüsün bir şeyi. Hadi son bir tane kaldı. Abi, ne oldu? on dakikalık videomuz oldu. Güzel bir şey verir. Abi çok çabuk açıldı ya. Güzel bir şey çıkaydı güzel olurdu. Abi hepsini açtık. Gördüğünüz gibi ne demiş? Uçak enkazı bulmuşuz. Çimento, ham petrol beş bin. Güzel. Hani böyle şeyler güzel. Yani çok hoş bence ya böyle direkt gelmesi. Keşke tuğla da böyle yüksek rakamlarda falan gelse ama maalesef böyle bir şey olmuyor. Hemen şöyle birimlerimize geldiğimden sonra, e, bizim kullandığımız tanklar orta tank. Şu geldi değil mi? beş zırhlı. Şey beş yıldızlı. Pardon. kırk üç milimetre zırh derinliği varmış. Bizimkinin kırk dört mililitre. Yok. Ha, otuz bir kilometre hızla gidiyormuş. Bu biraz daha yavaş. otuz dört, bu, otuz dört bu biraz daha hızlıymış. Bakalım birleştirmede bir şeyler yapabilecek miyiz? İşte burada. İşte burada. Hadi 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 hadi. Ne oldu lan? dört yıldıza mı düştü lan o? Oğlum ben ne anladım lan bu işten? He, Su seksen beşmiş bizimkisi. Tamam. beş yıldızlar burada. <laughs> Yanlış bir iş yapmışız. İşte burada. İşte burada. Su seksen beş. Nerede o şimdi? Tamam. Birleştirilemeyince buradan çıkıyor demek ki. Bu kadar, o kadar benim de bilgim yok. Şimdik şu dört yıldızlı arkadaşı çıkartıp şu Su seksen beşi birazcık daha geliştirelim abi.
Hemen yirmiye çıksın bu. Ha tamam. Bunu araştırma yaptıktan sonra level'larını daha çok arttırabiliyoruz bu arada. Ee, bu kullanımda olan arkadaşın parçaları vardı. Bunları bir çıkartalım ya. Bir çıkartalım. Ee, Su seksen beş. Bunu kullanalım ilk önce. Adam topla güzel kardeşim. Tamam, bu parça değilmiş ama. Oh, mis gibi oldu bu arada. Modifiye edebiliyor muyuz? Evet. Sonuncuya basmasam da olurdu. Belki buna da bir tane çakabilirdim. Evet. Kablosuz bir Alman telsizi. Ne diyor mesela? Tankın düşük profil düşman tarafından daha zor bir şekilde fark edilmesine imkan sağlayarak imkan sağlayarak hayatta kalma şansını yükseltir. Ya keşke buna bir kere daha basmadan önce şuna bassaydım. Benim için daha iyi olurdu. Daha yükseltecek bir şeyim yok ki. Bence çok güzel oldu bu. Benim için, benim açımdan. Şunları toplayalım. Nerede onlar? Güzel duruyor. Güzel duruyor. Şimdi çok gittim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Nerede o? Ya kimseye saldırmayacağım. Videomuz on dört dakika olmuş zaten. En son şunları da toplayacağım. Aa, bileşen verdi. Bir dakika. Buradan. Dur, modifiye et. Tamam, bunu da <laughs> modifiye ettik. Ne diyor? Su yetmiş altı tanklara savaşmak ve piyadeleri desteklemek için kullanılır. Çok güzel. Ben bunu full büyük ihtimal boostlayacağım. Bu tankım gayet güzel. Ben bunu beğendim. Tabii beş yıldızlı bir tankımız var. Çok güzel denk geldi. Hani herhalde çıkabilecek en iyi tanklardan bir tanesi. Çünkü piyade tüfeklerim gayet güzel. İkisi de, e, beş yıldızlı. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ikisi de beş yıldızlı. Gayet iyiler. Yani, e, bu videomuz da bu kadardı. Güzel geliştik. Bence büyük ihtimal birazcık da kart açılımıyla alakalı biraz da hani o şey, o tarzda bir video oldu benim için. E, amacım da oydu zaten. E, ya bu kadardı bu videoda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz, izlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.